Merhabalar herkese, ben Nurgül Düzenli, YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni aydan bahsedeceğim. Kasım ayı çok önemli süreçleri hayatımıza dahil etmekte. Bitişler, başlangıçlar, radikal kararlar var. Bu yeni ay bu anlamda bizim için çok önemli olacak. O yüzden biraz genel anlatım yapacağım. Bu genel anlatımlar da biliyorsunuz çok çok önemli. Daha sonra da burçlar bazında hayatlarınızın hangi alanlarında bu enerji aktif olacak bunları aktarıyor olacağım. Yeni ay an haritasına döndüğümde on üç Kasım tarihinde saat on iki yirmide yirmi derece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni aydan en çok etki alacak burçlarımız Akrep, Boğa, Aslan, Kova arkadaşlarımız olacaktır. Yani sabit burçlar bu anlamda daha yoğun etki alacaktır. Doğum haritamızın da akrep olan ve akrep boğa olan evler esasında çok daha yoğun etki alacaktır. Bu alanlarda bir yenilik enerjisi aktif olacaktır. Yeni aylar yenilik zamanlarıdır, yeni başlangıç zamanlarıdır. Hayatlarımızda kararlar aldığımız zamanlardır. Ama bu yeni ay biraz dolunay gibi, biraz tutulma gibi bir süreci işaret ediyor. Yani aslında bunun içinde bitiş de var, anilik de var, fevrilik de var. Bu yeni ay haritasına baktığımızda Güneş Ay Akrep Burcu'nda, yanında Mars var. Yani Marsiyen bir yeni ay. Hızlı, harekete geçirici, yenilik getiren bir yeni ay sürecinden bahsetmekteyiz. Ve karşısında bir Uranüs var. Bu da çok önemli. Uranüs boğada. Yani bir taraftan da Uranüsyen bir yeni ayda diyebiliriz. Hızlı kararlar var. Artık bekleme enerjisi yok. Kesinlikle harekete geçiren bir enerji var. Yani bir şey için harekete geçmek için bekliyorsunuz uzun süredir. Onlarla alakalı artık karar alma durumu var. Veya saklanan, gizlenen, bastırılan, e, karanlık olan, korkulan her ne varsa onunla yüzleşme var. Yani bunun içerisinde hem negatiflik hem pozitiflik var. Bunları anlatmaya çalışacağım. Hayatlarınıza hangisi uygunsa bu şekilde dinlemeniz çok daha iyi olacaktır. Yeni ay an haritasının yükselen burcu Oğlak ve yükselende de bir Plüto var. Yani aslında büyük değişim ve dönüşüm var. Büyük doğum, yani aslında büyük uyanış diyebiliriz. Birçok toplumsal olarak da aslında köklü konuların devreye girdiği durumlar var. Bireysel bazda biraz anlatayım, daha sonra da biraz toplumsal da değiniriz. Şimdi yeni ay e, an haritasına baktığımızda birçok kişi açısından iş, kariyer, ilişkiler anlamında e, bir değişim var. Zorlu olanı bırakma, yeni bir yöne gitme, bırakamadığını bırakma, güvenli yerden ayrılma, cesaret edip bir yola gitme gibi anlamlar içermekte. Şimdi Akrep burcu biraz daha krizli bir burçtur. Ee, yoğun duyguları olan bir burçtur. Biriktirdiğimiz duyguların olduğunu görüyoruz. Aslında korkular, kaygılar, uzun süredir beklettiğimiz, gizli olan her ne varsa bir yüzleşme evresinden geçilecek de diyebiliriz. Şimdi biz aslında biliyorsunuz ki toplumsal olarak uzun süredir birçok konularda yüzleşme yaşıyoruz zaten. Yani aslında etkilerimiz zaten çok fazla ama bir müddettir de danışanlarımdan da, astroloji danışmanlığı yaptığım kişilerden de, çevremden de, öğrencilerimden de çok iyi biliyorum. Herkesin aslında yoğun olarak uğraştığı, beklediği, yapmaya çalıştığı bir konu var. O konu çözülüyor arkadaşlar. Yani Akrep Burcu'ndaki yeni aylar, dolunaylar, bu tarz gökyüzü gündemleri ölüm ve doğum arası bir çizgidir. Doğum oranları artar, ölüm oranları artar. Şimdi burası çok önemli bir hattır. Kimi herkesin haritasına nasıl uygunsa e, burası ve aynı zamanda e, bu e, yeni ay sürecinde ikili ilişkileri, evliliği, e, önemli gündemler, ayrışma var. Yani Uranüs işin içine girdiğinde özgürleşme vardır arkadaşlar. Şimdi bazıları sorunlu bir gündemin içerisindeyse özgürleşme etkisi var burası. Bir şeyden gidiyorsunuz, bir şey yenileniyor. Veya harekete geçiyorsunuz. Yani kötü bir şey yoksa herkes bir yerden gidecek diye bir şey yok tabii ki. Kötü bir şey yoksa bir şey için harekete geçme e, durumu söz konusu var burada. E, ama özellikle burası şöyle bir e, senaryosu var arkadaşlar. on üç Kasım'da e, yeni ay olacak ama on üç Kasım'a gelene kadar sekiz Kasım civarında e, bir şeyleri bitirme enerjisi devreye giriyor. Özellikle şöyle tekrar programa dönüp bakmak istiyorum. Mars-Uranüs karşıtlığı on iki Kasım'da aktif olacak. Yani e, bu yeni ay dediğimiz yeni ay tarihten önce ortalama dört beş gün öncesinde bir kapanış evresi var. Bir bitiş var. Bir şeyler bitiyor. E, Yani bir şeylerde yüzleşme var diyebilirim. on üç Kasım itibariyle hayatınızda radikal kararları alma dönemi. Sanki bu e, yeni ay sanki bir buçuk yılın akrep boğa önceki tutulmaların kararlarını aldırtacak bir etki gibi de duruyor. Sağlıkla alakalı sürprizli gelişmeler olabilir. Bazıları sağlıkla ilgili yüzleşmeler yaşayabilir. Bu şekilde olabilir. Çünkü Uranüs işin içine girdiğinde şöyle söyleriz biz. Beklenmeyeni bekleyin deriz. Yani e, sürprizli konular vardır. Bu sürprizin içerisinde olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Diğer taraftan toplumsal olarak tabii ki bir savaş e, gündemimiz var arkadaşlar. Dünya olarak hepimizi ilgilendiren bir gündem. E, bu savaş atmosferini aslında çok daha tetikleyen bir durum. E, burası e, hoş değil aslında. Bu Mars-Uranüs karşıtlığı aslında hoş değil arkadaşlar. Ekonomik olarak e, yine e, çalkantılı bir süreç. Doğal afetler açısından, yine depremler açısından tetikleyici olacaktır. E, buralar hani e, toplumsal konuların çok daha görünür olduğu Uranüsyen bir şekilde. Belki bir isyan, belki bir eylem, belki bir e, patlama. Yani Mars-Uranüs karşıtlığında beklenebilecek şey yangın, patlama, e, öfkeli haller, sinirli haller, fevri haller, e, insanların birbiriyle çatışması olabilir. İşte bu yeni ay aslında belki bunlarla alakalı bir yüzleşme ve yeni bir yöne gitme şeklinde e, karşımıza gelebilir. Yine madencilikle alakalı de problemler olabilir. Aslında çok kötü şeyleri söylemeyi sevmiyorum ben. Ee, çok da böyle olumlu olumlu söyleyip polyanacılık da yapmak istemiyorum ama e, bu Mars-Uranüs karşıtlığı hiç sevimli değil arkadaşlar. Ee, burası e, biraz daha ayrıştırıcı. Ha, herkesin hak edişine göre değişir bu durum. Yani sizin hayatınızda böyle Uzun süredir beklediğiniz bir haberin gelmesi şeklinde de, e, bir yenilik olabilir. Size tavsiyem şu olabilir naçizane. E, güvende olduğunuz alanlar değişiyor. Güven duyduğunuz şeyler, konular değişiyor. Hayata teslim olun, kontrol etmeyin. Yani akışına bırakmak dediğimiz kavram bu. Aslında harekete geçirici, e, bir yeni ay süreci ama akışına bırakmaktan kastım şu: olanı kabul etmek aslında. Olanı kabul edip yola koyulun. Yani korkularla yüzleşin. Çünkü korkular insan hayatının blokajıdır. Korkular gerçekten bir konu üzerine değilse, e, sanal yarattığınız korkulardan özgürleşin bu dönemde arkadaşlar. Terapiler almak çok iyi gelir. Artık terapi almak illa psikolojik sıkıntılar olan kişiler açısından alması gerekmiyor artık. Yani, e, bir yol göstericiye ihtiyaç duyduğunuzda mutlaka birilerinin kapısını çalın, danışmanlık alın, terapi alın, psikolojik olarak, e, yüzleşmeler yaşayın, astroloji danışmanlığı alın, yani regresyon alın, aile dizimi alın. E, ortada bir sorun varsa o sorunu sadece gökyüzü olayı size getiriyorsa o çözülmek içindir. Bir acı varsa ders vardır. O acıyı, e, biraz daha çözümlemeye çalışmak insan hayatını enerji olarak yukarı çıkartır. Bu çok önemlidir. Yani acı derstir, acı öğretmendir. Siz bu acıyla ne yapacağınıza bakın. Eğer işte bu yeni ayda uyanış yaşarsanız, kendi içinizdeki korkularınızla uyanış yaşarsanız bu sizin aslında, e, çok büyük bir, e, farkındalıkla hayatınıza yeni bir yön gitme, yöne gitmeyi ifade eder. Yani, e, başınıza bir iş geldiyse neden geldiğini sorgulayın. Bunlar benim başıma neden geliyor? Ben neyi değiştirmem gerekiyor? Bu olayın bana mesajı ne? Bu olayın bana dersi ne noktasında bir sorgulamaya gitmemiz gerekiyor. Uranüs var. Ön yargılardan kurtulun arkadaşlar. Uranüs'te ön yargılar vardır biraz böyle. Ön yargı yapmayın. E, gerçeği realist bir şekilde görün. Yani, e, gurur yapmayın, ego yapmayın. Gerçeklerle yüzleşme gönüllülüğüne geçin biraz daha. Ve burada akrep karanlık bir enerjidir. Sevgi bilincini hatırlamanız gerekiyor. Karanlığı yenebilecek en önemli duygu sevgidir. Sevgide kalın. Yani sevgiyle hayatınızı biraz daha yönetmek noktasına geçin. Yani burada e, bu e, yeni ay süreci bir uyanış olmalı. Tabii ki içinde dediğim gibi ölüm, kalım, bir sürü e, toplumsal olarak sıkıntıda olduğumuz konular, ekonomik buhranlar, bunlar devam ediyor. Ama ben hep şunu söylerim, öğrencilerim de çok iyi bilirler. Değişim bireyde başlar, topluma yayılır. Ben bir kişiye dokunabiliyorsam ve bir kişinin hayatını düzenleyebiliyorsam eğer ki ben vatandaş olarak görevimi yapıyorumdur. O yüzden ben hep elimden geldiğince insanların hayatlarına dokunmak üzere bir e, sistemim var. E, bu süreçlerde hem kendinizi şifalandırın, iyileştirin, ibadet yapın, meditasyon yapın. Bir şekilde kendi enerjinizi yukarıya çıkartın. Bu dönem en güzel yapılabilecek konu budur. Çünkü büyük değişim aslında bu, büyük doğum gibi aslında. Yapmakta zorlandığınız şeyi yapmak üzere harekete geçin. E, krizlere takılı kalmayın. Krizler karşımıza gelebilir ama bunu bir basamak olarak kullanmak gerekiyor naçizane. Çünkü yeni aylar yenilik zamanı. Bir yenilik gelecek hayatınıza, cesaret gelecek.
E, kimileri cesaretle güzel bir yenilik yapacak, kimileri kavga ederek e, restleşecek. E, burada tercih işte biraz daha bizimle ilgili oluyor. E, hayat yolunda hayat bize bazen böyle servis eder konuları önümüze. Orada e, yolları seçmek bizimle ilgilidir. Tercihlerimiz vardır aslında. Kişisel çabamız çok önemlidir. E, aydınlık olanı seçin Akrep yeni ayında. Çünkü Uranüs aydınlanmadır. Akrep biraz e, karanlıktır. E, Uranüs aydınlıktır. Aydınlık olanı seçin. E, negatife yönelmeyin. Bu çok önemli olacaktır. Yani psikolojiyi güncelleme zamanı diyoruz. Maddi konular, parayla alakalı da gereksiz harcamalardan uzak kalın. Yani böyle fevri e, para harcamalarına falan girmeyin ama bazıları sürpriz alım satımları da olacak. Bunlardan da kazançlı olan olacak. Şimdi burçlar bazında değerlendirmelere geçelim. E, bu konularda sorularınız varsa tabii ki e, yorumlar kısmına da ekleyebilirsiniz. Bu e, yeni ay haritasına şöyle bir baktığımda e, yani bir taraftan hani Venüs'le Merkür'ün aslında güzel bir altmışlık açısı var. Bu e, şunu ifade ediyor aslında bize. E, güzel söz, doğru söz, sevgi bilincinde kalma hayatımızda bizi toparlayacaktır. İletişim bu yeni ayda oldukça önemli olacaktır. Ve ayrıca e, Jüpiter-Juno üçgen açısı var. Burası evlilik ilişkileri açısından bazı sorunlu olan evlilik ilişkilerini bitirirken bazıları için de evlilikten gelen şanslar anlamına da gelebilecek. Diğer taraftan Şiron'un da bir yüz elli benim dikkatimi çekiyor işin açığı. E, bu e, Şiron da bir stres yaratıyor. Bir stres var. Yani yaralı hissettiğiniz bir durum var Şiron'la alakalı olarak. Ee, kabule geçmek burada çok çok önemli olacaktır. Kontrolcü davranmadan, durumu yönetmeye çalışmadan kabule geçmek, ortaya çıkan krizli durumla alakalı biraz daha radikal kararlar vermek kendi hayatınızla alakalı oldukça iyi olacaktır. Evet, bu şekilde. Sağlığa da dikkat diyorum. Bu e, yeni ay sürecinde o Mars-Uranüs karşıtlığı biraz ritim bozuklukları yapabilir, kazalar getirebilir. Çok fevri hareket etmemenizi öneriyorum. Evet, şimdi burçlar bazında değerlendirmelere geçiş yapalım. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi Koçlar için sekizinci evinde bir yeni ay gerçekleşecek. Ee, Güneş, e, Mars, e, Ay, Akrep Koçların sekizinci evinden transit ediyor olacak. iki sekiz aksındaki bir e, yeni ay sizler için maddi konularla alakalı bir yenilik getirecek. Şimdi burası maddi konular, sağlık, ameliyatla alakalı bir durum, bir karar olabilir. Bir ödeme, bir borç, bir kredi, bunlarla alakalı gündemleriniz varsa bunlar da sizin hayatınıza dahil olabilir. Rüyalarda artış olabilir. Bu yeni ay sürecinde sizin için Bir konuda bir patlama yaşayıp bir değişim yaşayabilirsiniz diyebilirim. Riskli yatırımlar açısından hani kâr mı edeceksiniz, işte coinlerde, borsaydı açısından falan risk var. Ayın on üçüne kadar çok temkinli olun. Özellikle ayın on ikisi civarında falan böyle ani gündemler karşınıza gelebilir. Parayla alakalı olarak fevri hareketler yapmamaya özen gösterin. Ama bazıları için işte kredi çekmek, kredi almak, yatırımlar yapmak açısından da on üç Kasım sonrası günlerde fırsatlar da karşınıza gelecektir. Aynı zamanda sağlıkla ilgili operasyonlar da yine gündeme gelebilir. Ameliyat gibi gündemler veya aile sağlığıyla alakalı ufak tefek gündemler de hayatınıza dahil olabilir. Bu yeni ayda paraya verdiğiniz değeri, anlamı ve sağlığınıza verdiğiniz önemi güncelleme zamanı diyebiliriz. Evet, boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi boğalar için yedinci evinde bir yeni ay var. Ee, yedinci evdeki yeni ay boğalar için evlilik, evlenme, e, yeni karar, evlilikte yeni karar, eşin hayatında, iş hayatında yeni bir karar, e, bir şeyin, sistemin değişmesi, radikal bir şekilde bir sistem değiştiriyorsunuz. Boğaların hayatı zaten çok değişti, daha da değişecek. Yani özellikle yirmi derece boğaysanız arkadaşlar sizin hayatınız değişiyor. Yani yirmi derece civarında boğaysanız ve bir konuda tıkanıyorsanız lütfen danışmanlık alın. Astroloji danışmanlığı alın. Ee, hani boğaysanız diyelim aslında dereceleri bilmiyorsanız. Ee, ve burası artık bitiyor. Hani o kafanızdaki soru işareti varsa dönem bitiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Evlilikle alakalı yeni karar, ilişkilerle ilgili yeni karar, bir şeyin bitmesi, bir şeyin yeni bir şekilde yön bulması şeklinde bir durum var burada. Ee, özgürleşmeyle alakalı bir e, durum da var. Sağlığa dikkat edelim bu dönemde. Sağlıkla alakalı ufak tefek iniş çıkışlar olabilir. Eşin hayatında bir yenilik olabilir ve size de bu e, iyi gelebilir. Ama Mars-Uranüs karşıtlığı bizim için özellikle ayın sekizi ile on üçü arasında bir şeyleri bitirme enerjisi verebilir. Bazıları için sürprizli çocuk bebek haberleri de yine gündeme e, gelebilir. Evet, sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. İkizlerin altıncı evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Sağlık evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Sağlıkla ilgili gündeminiz nedir? Aile sağlığı, kendi sağlığınız, bunlarla alakalı bir yenilenme durumu var ama bunun içinde bir takım stresler de var. Ani gelişen durumlar da var. Ee, son dönemlerde, son bir buçuk yıldır sağlığınızla ilgili neler yaşadınız? Bir güncellenme, bir ameliyat, e, aile sağlığı, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Evcil hayvanlarla alakalı gündemler olabilir. Onların sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Yeni bir hayvan sahibi olma, işte sorumluluklarla yeni bir sorumluluk sahibi olma anlamına gelebilir. Ee, günlük rutinleriniz değişebilir. Hizmet ettiğiniz alanlar değişebilir. Yani burası altıncı ev biraz stresli bir evdir. Yani ikizler için stres duyduğunuz şeylerde yenilenme var. İş hayatınızda değişimler de olabilir. Şimdi tabii burası Artı eksi birçok şey yorumlanabilir. Sağlık olarak dikkatli olmak gerekiyor. Sağlıkla ilgili bir gündem olabilir. Ama bunun haricinde sağlıkla ilgili yapılandırıcı yeni bir karar da olabilir. Yani hangi altyapıda olduğunuza göre bu değişiyor. Sağlıkla alakalı, bütüncül sağlıkla alakalı, e, konularla ilgilenebilirsiniz. İşte diyetlere başlayabilirsiniz. Estetikle alakalı on üç Kasım sonrası olabilir. O tarihlerde olmasın da on üç Kasım sonrasında olabilir. Bir durum olabilir. E, ani bir sürprizli sağlık durumu da yine karşımıza, e, gelebilir, e, ikizler için. E, ve, e, özellikle ikizlerin bu dönem alacağı kararlar, e, Aralık ayı itibariyle, e, daha istikrarlı bir halde ilerlemeye başlayacak. İkizler bu anlamda, e, biraz daha görev ve sorumluluklara odaklanma dönemi de diyebilirim. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için beşinci evde bir yeni ay gerçekleşiyor. Ee, bu yeni ay aşk ve çocuklarla ilgili bir yenilik anlamına geliyor. Yani, e, evli misiniz, bekar mısınız? Buna göre konular çok değişir tabii ki ama, e, sürpriz bir aşk, sürpriz bir, e, birliktelik, yeni bir birliktelik, yeni bir bebek haberi, çocuk haberi gibi gündemler olabilir. E, evliyseniz ise çocuklarla, torunlarla alakalı yine, e, gündemler olabilir. Bazıları işte, e, babayla babanın mirasıyla alakalı gündemler yine, e, karşımıza gelebilir. E, bu yeni ay yengeçlere iyi gelecek. Bir ayrılış, bir kopuş, sosyal çevrenin değişmesi, e, gibi bir durum var. Yengeçler için hızlı bir şekilde birlikteliklere başlamayla alakalı gündemler de olabilir. Ee, ve, e, duygusal olduğunuz bir dönemde olsanız da daha mantıklı kararlar almanız gerekiyor aslında. Ee, gelecekle alakalı radikal kararlar gündeme gelebilir. Ee, burada, ım, sizin için aslında, e, korkularla yüzleşme, a-, hızlı harekete geçme, bir şeyi kesip atmayla gündemler olabilir. Bazılarınız çocuğun okuluyla alakalı değişimler veya buna benzer, e, gündemlerde, e, yine oluşabilir. Evet, sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Bu yeni aydan aslanlar çok etkileniyor. E, aslında, e, artı eksi birçok gündemler var. Özellikle ayın on üçüne kadar sekiz ile on üç arasında bir şeyi bitirme kararı gündeme gelebilir. E, radikal bir değişim olabilir. Aynı zamanda aslanların dördüncü evinde bir yeni ay var. Burası ani bir ev alma, evle alakalı ani değişimler, anne babayla ilgili ani değişimler, aile sağlığı ile ilgili ani gündemler, e, karşımıza gelebilir. E, aynı zamanda, e, burada baktığımızda, e, aslanlar açısından yer değiştirme, taşınma, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Ev içinde tadilatlar, tamiratlar olabilir. Sürpriz bir şekilde bir işin bitmesi, bir işle ilgili bir durum karşımıza gelebilir. Teknik, teknolojik aksaklıklar olabilir. Ama bu yeni ay sizi, e, birçok kişiyi hayatın temelleriyle alakalı, güvende, güven duyduğu yerle alakalı bir değişim, e, etkisi, e, getirebilir. Özellikle yirmi derece civarındaysanız bu yeni ay sizlere böyle sürpriz bir bırakma, ayrılma, değişme, e, durumu yaratabilir arkadaşlar. E, bu dönemde Alım, satımlar, yer değişimi, taşınma diyoruz. Elbette ki e, aynı zamanda ailenin hayatında da bunlar gerçekleşebilir. E, sizler için değişim etkisi de var e, diyebilirim on üç Kasım sonrasında. Evet, Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başak arkadaşlarım, üçüncü evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Ama bu yeni ay üçüncü evinizde yakın çevre, arkadaş ilişkileri, akrabalar, iletişim, dostluklarla alakalı bir alanı yönetmekte. Şimdi buraya baktığımızda aynı zamanda hak, hukuk, adaletle alakalı bir konu var. Ee, sürpriz bir yolculuğa gidebilirsiniz. Yolculuklarla ilgili ani karar verebilirsiniz. Eğitim, öğretim, iletişim, trafik, araçlar, bunlarla ilgili ani kararlar olabilir. Başaklar için bu yeni ay harekete geçirici olacak ama bir taraftan da e, bir stres var. Yani uzaklardaki tanıdıklarınızla ilgili olabilir bu stres. Hayatınızda bir şeyler değişiyor sevgili Başaklar. E, alamadığınız kararı almak, harekete geçmek, korktuğunuz, kaygılandığınız konularla alakalı artık e, net bir karar vermek durumunda olabilirsiniz. E, Lilith de Başak'ta. Burayı çok önemsiyorum, Lilith Başak'ta olmasını. Lilith videom var, lütfen oraları seyredebilirsiniz hiç duymayan arkadaşlar. Lilith burada bir şeylere, Başakların bir korkusu olduğunu bana gösteriyor. Lilith Başak'ta olduğu için. E, bir taraftan hırs, rekabet duygusu gelebilir. Bir taraftan da korku, kaygı gelebilir. Bunun ikisi bir arada olabilir. Lütfen hırslarınıza kendinizi kaptırmayınız. Sizin konunuz olmayan konularda başkalarıyla alakalı çok da rekabete girmeyiniz. Hedef, amaçlar belirlemek, yeni yollar belirlemek, yeni bilgiler öğrenmek sizin için çok daha hayırlı olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Terazilerin ikinci evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. İkinci ev para, e, maddi konularla ilgili bir yenilenme, işle ilgili yeni kararlar verme, gelir artışı, sürpriz bir gelir artışı e, ve aynı zamanda e, işinize dair uzun süredir beklediğiniz bir şeyle ilgili radikal karar verme. Aynı zamanda sağlık, ameliyatlarla alakalı da yine bu karar verme noktasına gelebilirsiniz. E, motivasyonunuz artıyor. E, radikal bir e, şekilde aslında harekete geçme güdüsü var. Çünkü Venüs de sizin burcunuzda olacak. Güzellik, estetik, bunlarla alakalı konularda aktif olabilir. on üç Kasım sonrasında bunu yaptırmak çok daha iyi olacaktır. Burası iş, bolluk, bereket, parayla alakalı. Hayatınızı güncelleme zamanındasınız. Hayatınıza bir rota vereceksiniz sevgili teraziler. Hani bu yeni ayla birlikte yeni kazanç yolları veya beklediğiniz terfilerin alınması, buna benzer gündemlerde açığa çıkabilir. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Yeni ayın başrol oyuncusu. Ee, bu yeni ay sizin için çok önemli.
Hayatınıza yeni bir karar, yeni bir yön, yeni bir yöne gitme, beklenmeyeni bekleme, sürprizli durumlar, radikal değişimler, kendinizi seçme, yeni bir başlangıç, yeni köklü bir başlangıç, hızlı bir başlangıç, bitirme, bırakma da içerisinde var bunun içerisinde. Sağlıkla alakalı konular yine gündeme gelebilir. Özellikle yirmi derece civarındaysanız o alamadığınız karar alınıyor, değişim etkisi geliyor. Ee, ve e, burası bitirmeli başlamalı. Özellikle sekizinden on üçüne kadar olan evre bir şeyi bitiriyorsunuz, bir şeyin hazırlığı var. Sonra on üçünden sonra yeni bir döneme başlıyorsunuz. Eğer ki akrepler hayatınızda böyle güçlü bir şeye başlayacaksanız, anlaşmalı, sözleşmeli evlilik, buna benzer gündemleriniz varsa Uranüs etkisindesiniz. Bir danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Ee, yönünüzü bulamıyorsanız özellikle ve kafanızda soru işareti varsa astroloji danışmanlığı size çok güzel rehberlik edecektir. Çünkü akreplerin hayatı değişiyor. Doğruları yanlışları değişiyor. Radikal bir süreçten geçiyor. O yüzden bu yeni ay size hem çok iyi gelecek hem de bazıları için stresler getirebilir, öfkeler getirebilir. Başkasının konularına çok müdahil olmayın. Ee, gereksiz konulara girmeyin. Takıntılardan uzak kalın. Değişim dönüşüm gerçekleştirin. E, şifalar alın, e, terapiler alın. Biraz daha ışığı seçin. E, karanlığı değil ışığı seçin. Hani hep bunu söylüyorum. O yüzden rekabetten uzak kalarak yeni bir hedef belirlemek bu dönem sizin için çok daha hayırlı olacaktır. Bazılarının çocuk haberleri gündeme gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen yaylar. Şimdi yay arkadaşlarım için on ikinci evinde bir yeni ay var. on ikinci ev kapalı bir evdir arkadaşlar. Geri planda kalan bir evdir. Şimdi buranın olumsuzluklarıyla birlikte anlatmak lazım. Olumlu kısmından da bir şeyler ekleyeyim tabii ki. Gizli saklı bir gündem var. Bununla ilgili sırlar açığa çıkıyor. Bu birisinin gündemi olabilir. Ee, sağlıkla alakalı radikal bir durum olabilir. Bastırılmış duygularınız açığa çıkabilir. Çıkabilir. İşte kabuslar veya yoğun rüyalar, rüyalarda haberler alabilirsiniz. Bazıları bu gündemi sadece rüyasında yaşayabilir. Öyle bir şey var. Bazıları e, gökyüzü gündemlerini rüyalarda deneyimleyerek de gidebiliyor. E, hastane, hapishane, sağlık, e, burayla alakalı bir yenilenme durumu var. Biraz kriz, iç dünyanızda kriz ve uyanış. Burayı e, aslında biraz daha kendi içsel uyanışınız, psikolojik ve bilinçaltında değişim dönüşüm olarak kullanırsanız çok daha iyi olacaktır. Sağlıkla alakalı da e, ayın on üçüne kadar biraz inişler çıkışlar olabilir. Sakarlıklara dikkat diyorum. E, yayların en yapacağı en anlamlı hareket içsel dönüşümü başlatmak adına kendi korkularıyla yüzleşmek çok daha iyi olacaktır. Bu dönem etkili olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Oğlak arkadaşlarımız için on birinci evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. on birinci ay, on birinci ev. Ee, Gelecek beklentilerinin değişmesi, yeni umutlar edinme, gelecekle ilgili kararların yön değiştirmesi, sosyal statüsünün değişmesi, kalabalık gruplarla, ekip çalışmalarıyla ilgili yeni bir rol alma ve aynı zamanda burası çocuklarla alakalı radikal konular, aşk çocuklarla alakalı yeni bir karar durumu var. Ee, aynı zamanda burası siz uzun süredir bir şey bekliyorsunuz, geri plandasınız ve e, bir bekleme dönemiydi. Plüto artık sizin burcunuzdan gidiyor. Sonra bir daha girecek iki bin yirmi dörtte ama iki bin yirmi dört sizin için çok önemli olacak. Artık gerçekten Plüto'yu uğurlamaya hazırlanıyorsunuz. Hala ucunda az kalmış olsa da Plüto son derecelerde de olmuş olsa artık büyük yükü atıyorsunuz oğlaklar. Harekete geç, geçirici bir e, yeni ay olacak bu sizin için. E, ve iki bin yirmi dörtte de daha çok ilerlemeye başlayacaksınız. Jüpiter'in desteğini de alıyorsunuz. Lütfen harekete geçin. Karamsar düşünmeyin. E, siz çok çalışkan bir burçsunuz aslında baktığımızda. Hedeflerinize, amaçlarınıza yöneldiğinizde rotanızı daha net bir şekilde görmeye başlayacaksınız. Aslında e, melankolik tavırlara değil, hedeflerinize odaklanın. Bu yeni ay size iş konusunda başarı ve e, istikrar sağlayacak durumları getirecektir. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kovalanlar. Kovalar onuncu evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Ev, aile, yuva ile alakalı bir değişim var burası. Ee, güvende olduğunuz alanlar değişiyor. İşle alakalı radikal durumlar olabilir. İşle ilgili yüzleşmeler olabilir. Ee, işle ilgili değişimler olabilir. Taşınmalar, yer değişmeleri, anne babayla, aileyle alakalı sağlık konuları olabilir. Ee, yeni bir iş teklifi olabilir veya işinizde bir şeylerin değişimi olabilir. Yani burası e, sosyal statünüzün değişmesiyle alakalı bir durum var. Bazıları evlilikle alakalı kararlar da verebilir. Hızlı, radikal, beklenmeyeni beklediğiniz bir durum. Harekete geçin, hedefler belirleyin, amaçlar belirleyin. Burası sizi aslında biraz daha yukarıya çıkartacak enerjisi de var. yirmi derece civarındaysanız sakarlıklara karşı falan özellikle ayın on ikisi civarında dikkatli olun. Burası biraz e, dürtüsel çalışabilir. E, dürtüsel öfkeyi yönetin. Hani öfkeyi yönetmeniz gerekiyor burada e, biraz daha. E, sonra on üçünden sonra da eğer öfkeyi yönetemezseniz bir şeyi bitirir. Sonra başka bir şeye doğru yön verebilirsiniz. Evet. Ee, sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Sevgili balıklar, nasılsınız? <laughs> dokuzuncu evinize bir yeni ay gerçekleşiyor. Yurt dışı, uzaklar, yolculuklar, yabancılar. Tatile gidiyorsunuz. Uzaklara gidiyorsunuz. Yeni eğitim alıyorsunuz. Yenileniyorsunuz. Umutlarınız, hayalleriniz yenileniyor. Ama burada bir sıkıntı da var. Mars-Uranüs karşıt üç dokuz aksından. Bir taraftan da böyle teknik olarak anlatıyorum ki böyle öğrenciler de, astroloji öğrencileri de anlasınlar diye. Ee, yolculuğa giderken, yani ani bir yolculuğa gidebilir bazıları. Ani bir seyahat olabilir, e, şehir dışıyla alakalı. E, yolculuğa giderken ani gelişmeler olabilir, sürprizli konular olabilir. Yakınlarınız, arkadaşlarınız, kardeşleriniz, dostlarınız, uzak akrabalarınızla alakalı sürprizli durumlar gerçekleşebilir. Bu yeni ay size iyi gelecek görünüyor. Yani aslında üçgen açı yapıyor size. Bu yeni ayda yeni bir karar verin. Yeni eğitimler, yeni kararlar, hukuksal konularla ilgili yenilenmeler, hukuksal konularda kararlar verebilirsiniz.
Şehir dışına, yurt dışına gitmeyle alakalı gündemler olabilir. Yabancı dille alakalı gündemler olabilir. Yani burada aslında sizin için kararlı ve istikrarlı durmanızı isteyen bir yeni ay var. Çünkü balıklar biraz mütevazi, biraz daha edilgen burçlar oluyor. Bu yeni ay, akrep yeni ayı diyor ki kararlı ol, istikrarlı ol, net bir duruş sergile diyor size. Evet. Akrep yeni ayını bütün burçlar için tek tek anlattım arkadaşlar. Ee, sorularınız varsa eğer ki bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakınız. Umuyorum ki bu yoğun enerjileri olan yeni ayın birim ve bütünün hayrına e, güzelliklerle insanların hayatından böyle yaşattığı değişim ve dönüşümün e, faydayla dahil olmasını dilerim. Herkesin hayatında umuyorum ki beklediği gelişmeler, çözülmeler gerçekleşir. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.